أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يزكن الريح فيظللن رواكد على الظهر إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور أَوْ يُوبِقْهُنَّ بِمَا كَسَبُوا وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ وَيَعْلَمَ الَّذِينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِنَا مَا لَهُم مِّن مَّحِيصٍ فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوهم يغفرون والذين استجابوا لربهم واقاموا الصلاه وامرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون والذين اذا اصابهم البغي هم ينتصرون وجزاء سيئه سيئه مثلها فمن عفا واصلح فاجره على الله إنه لا يحب الظالمين ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور ومن يغلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله "ما لكم من ملجئ يومئذ وما لكم من نكير فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَنْ نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ سراط <متسين تكت''> الله الذي له الملك <متسين تكتفشوني> سراط الله الذي له ما في السماوات وما في الارض الا الى الله تصير الامور صدق الله العظيم ات يا شو سوره راسه من سوق قسمه Evet, ve min Allah'ın ayetlerinden bir tanesi de el cevari fil bahri kel yüce yüksek dağlar gibi gemilerin e, yüzmesi denizde olan gemilerdir. Burada yüzme tabirini kullanmıyor ama cevar deyince cariden e, akmak tabirinden geliyor zaten. İyi yeşe riha eğer Allah dilese rüzgarı sakinleştirir. Feyazdalna ravaki de ala zahri o insanlar gemilerin sırtında hareketsiz olarak kalırlar. İnne zalike ayatin li kulli sabbarin şekur. İşte bunda bütün çok sabreden ve çok şükreden insanlar için ayetler vardır. Yani gemi yolculuğu gemi üzerinde yani sürekli gemilerle uğraşan, deniz işleriyle uğraşan insanların e, hem çok sabırlı hem de çok e, Cenab-ı Allah'ın nimetlerini daha çok hisseden kişiler olması beklenir. Çünkü e, denizdeyken hani e, bir fırtına geldiğinde bir şey olduğunda hani çaresiz kaldıklarında Allah kendilerini kurtarır. Kurtarır. Dolayısıyla da Orada hem sabrı sabr, hem de şükür çok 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 yaşarlar. Evet o yüzden burada li müminin li kulli muhsini demiyor da sabbarin şükür. Bu başka Lokman suresini de hatırlarsanız. Yine gemilerin anlatıldığı yerde sabbar ve şükür kullanılıyor. Ev yubi kulle bi ma kesabu ve yafu an kesir veyahut da onları işleye geldikleri günahlardan dolayı batırır da Cenab-ı Allah dilerse bunu yapar. O ya kesir. Birçok günahlarından ötürü de insanları halbuki Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Affediyor. Ve ya'lemin lezine yücelne fi ayatine ma min Ayetlerimizde itiraz edip onunla tartışanlar da Cenab-ı Allah bilsinler diye bunu yapar. Yani onları batırır. Ma min Onların hiçbir kurtuluş yeri, alanı Olmaz kaçacak yerleri olmaz. Fema utitum min şeyin fe metaul hayatid Size ne verildiyse bu dünyada dünya hayatının meta olarak verilmiştir. Dünyada kazandığınız her şey bir süs ve eğlenceden ibarettir. Ve ma indallahi hayrun ve Allah'ın indinde olan, Allah katında olanlar ise daha hayırlıdır ve daha bakidir. Yani süreklidir. Dünya hayatı meta olduğu için gelip geçicidir hayır daha hayırlı ve daha devamlı olan kimler için milledine amenu, iman edenler ve ala rabbihim yetevekkelun ve de rabbilerine tevekkül şuuru içerisinde bulunanlar için Allah'ın indindekiler daha hayırlı ve daha sürekli de vellezine ne ki o müminlerin başka vasfını sayıyor burada vellezine yecetenibune kebairal ismi vel fevahişe e, büyük isimlerden ve fuhşiyattan içtinab ederler. Günahların büyüklerinden ve de fuhşiyattan içtinab ederler. O izâ mâ gâzibû hum yâfirûn. Gazaplandığında da gazaplandıklarında da affederler. Yani öfkelerini, gazaplarını, sinirli olma halini kazmederler. Başka ayet-i izah edecek olursak içlerinde tutarlar ve de e, intikam olmazlar Vellezine ictenabu vellezine ictad Vellezine istecabu li <Sessizlik> rabbihim o, o müminler ki Rabbilerine icabette bulunmuşlardır. Allah'ın çağrısına e, icabette bulunup Allah'ın çağrısını kabullemişlerdir. Ve <Sessizlik> akamus salah ve namazı dost doğru tam olarak ikame etmişlerdir. Ve emruhum şura beynehum onların aralarında işleri şura iledir. Yani ne iş yapacak olurlarsa olsunlar istişare yaparak, birbirlerine danışarak ne yaparlar? Hareket ederler. Sahabe efendilerimizi övme sadedinde gelmiş istişare meselesi. Yani adı da bu. İstişarenin önemi yani istisna bırakmıyor. Ve emruhum şura beynehum. Her işlerini istişareyle yaparlar kesinlikle kendi kafalarına bir hareket etmezler. Ee, birlik, beraberlik içinde hareket ederler. Bakın burada normalde Kur'an-ı sürekli bu dersleri takip eden veya kuran bilen arkadaşların bildiği bir şey söyleyeyim. Namaz ile bu infak arasında normalde hemen hemen başka şeyler olmaz. Ama burada gördüğünüz gibi Bakın bu ikisinin tam ortasına girmiş bunlar. Bunu da ben ilk defa fark ediyorum. Bu da çok enteresan geldi bana. Yani namaz, istişare, infak. Namaz, istişare, infak. Ne kadar güzel değil mi? Evet. وَالَّذ۪ينَ اِذَا مَا اَصَابَهُمُ الْبَغْيُهُمْ يَنْتَصِرُونَ Kendilerine bir bagi isabet ettiklerinde onlar intisar ederler kendilerine bir bagir bagi intisab ettiğinde yani kendileri e, kendilerine bir zulm yani bagi is isabet ettiği bagi bir taşkınlık demek yani zulme maruz kaldıklarına yan zafer yap olurlar yani bir yardım edip haklarını geri alırlar. Yani bir kardeşine bir zulüm geldiği zaman ne yapacaksın? Sen elinden gelen yardımı, gayreti göstereceksin. Evet. Ve ceza u seyyiyetin seyyiyetun Bir seyyiyenin karşılığı ancak onun kadar bir seyyiye olabilir. Femen afe ve aslaha, fe ecruhu alallah. Kim de affedip de ıslah ederse yani maruz kaldı zulmü affederse fe ecruhu alallah Allah'a o onun ecri mükafatı Allah'a aittir. İnnehu la yuhibbu'z zalimin muhakkak ki Allah zalimleri sevmez. Ve lemen tasara ba'de zulmihi Kim de zulme uğradıktan sonra hakkını alırsa fe ulake ma aleyhim min sebil yani ben mazlumum ben hakkımı istiyorum diyene Ulla kim alahemin sebil onlara herhangi bir sorumluluk yoktur adam hakkını alıyor. İnne sebilu yani kınama veya da sebil burada hani biraz şey anlamında kullanılıyor. sorumluluk anlamında kullanıyor. İnne sebilu alellezine yadimun elnas burada haklarında soruşturma, kovuşturma yapılması gerekli olan kişiler, insanlara zulmedenler, ve bu fil ardı bir gayril hak, yeryüzünde haksız yere var yapıp, taşkınlık yapıp zulmedenlerdir. Ulaike levm azabun elim, onlara elim, acı can yakıcı bir azap vardır. Ve lemen sobera ve gafara, kim de sabreder, yani ve <laughs> gafara, sonra affeder, İnne zâlike lebin azbil umur, işte bu, işlerin büyüklerindendir. Yani azimetli işlerdendir. Yani büyük insanların yapabileceği Ali e, Cenab mürüvvet sahibi kişilerin yapabileceği büyük işlerdendir. Yani Kur'an-ı Kerim e, açıkça bize diyor ki affederseniz daha iyi olur ama affetmezseniz hakkınızı alırsanız size herhangi bir kılama yoktur. وَمَنْ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ Allah kimi saptırırsa ondan sonra onun için herhangi bir hami bir dost bulamazsın. Ve tera zalimin lemma ra'ul azab zalimleri o gün görürsün. Azabı gördüklerinde şöyle derler. Hel ilâ maraddin min sebil. Acaba geri dönme imkanı var mıdır? Marad redde geri çevrilme min sebil yani geri döndürülmeye herhangi bir yol, bir imkan, bir tabiri caizse e, sebep var mıdır derler. وَتَرَاهُمْ يُعْرَدُونَ عَلَيْهَا Evet. Onlar, onları görürsün. يُعْرَدُونَ aleyha Ateşe doğru onlar çevrilirler, arz edilirler. Haşi'ine <laughs> mine zillet içerisinde, korku halinde, zilletten ötürü korku halindeler. Yanzurune <laughs> min tarfin hafi gözücüyle korkudan ateşe ancak gözücüyle bakabilirler. O haldeyken onları görürsün. Ve kalellezine amenu iman edenler o gün şöyle diyecekler innel khasirin ellezine khasiru enfusahum ve ehlihim yevmel kıyamet. Gerçek kaybedenler, khasirin, ellezine khasiru enfusahum ve ehlihim yevmel kıyamet. Kıyamet günü hem kendileri hem de ailelerine zarar verenlerdir. Onları hüsrana sürükleyenlerdir. Ela inne zalimine fi azabin Dikkat edin, muhakkak ki zalimler ikamet edip ettirici yani sürekli içinde kalacakları bir azabın içindedirler. Ve me lehum min evliya yansuruhum min dunillah. Allah'tan gayra onlara yardım edebilecek hiçbir dostları yoktur. Ve men yudilillahu fe ma min sabil. Allah celle celaluhu kimi şaşırtırsa onunla herhangi bir çıkış yolu bulamazsın. İstecibu li rabbikum. Rabbinize isticabette bulunun. Yani Allah'ın çağrısına evet deyin. O çağrıyı kabullenin. Cevap verin o çağrıya. Min قبل أن يأتي يوم lâ maradde lehu min Allah. Allah'tan başka onu geriye çevirebilecek hiç kimsenin olmadığı bir gün gelmeden ne yapın? Rabbinizin çağrısına isticabette bulunun. Allah'a iman edin. Allah'ın dediklerini yerine getirin. مَا لَكُمْ مِنْ مَلْجَئِنْ يَوْمَ وَمَا لَكُمْ مِنْ İşte o gün e, ne sığınacak bir delik bulabilirsiniz ne de yaptıklarınızı inkara bir çare bulabilirsiniz. Yani melce sığınacak yer e, lece eden yani böyle delik nekir nekir ise hani aslında e, ee, inkar etmekten geliyor. Yani herhangi bir şeyi inkar etmeye hiçbir yol bulamazsınız. Yani mecbur yakalanıp cezanızı çekersiniz. Fe in eğer yüz çevirlerse fe me erselnâki aleyhim hafiyyvâ ey Resulüm unutma ki unutma demeyelim de fe me ki aleyhim hafiyyvâ ey Resulüm ben seni onların başına bekçi olasın diye göndermedim. İn aleyke illel belâ. Senin sorumluluğun sadece tebliğdir, ulaştırmaktır. Mesaj yerine ulaştı mı? Duydular, işittiler mi? Evet, bitti. Ve inna izâ ezebnel insâne minnâ rahmeten ferihâ bihâ. Muhakkak ki biz azimüşşan insanoğluna bir rahmet tattırsak bir iyilik, bir güzellik tattırsak feriha biha. Bununla çok sevinir. Ve in tusibhum seyyiatun bima qaddamat eydihim eğer onlara kendi elleriyle kazandıklarından, yaptıklarından ötürü de bir musibet isabet ediverse ve innel insan kefur insanoğlu küfrana girer, çıkan girer, Rabbini uyutur, isyanlara girer. İllahi mulkus semavati vel ard Semavat ve arzın mülkiyeti Allah'a aittir. Yerde ve gökte ne varsa her şeyin e, tabiri caizse dizgini Allah Celle Celaluhu'nun elindedir. Yahlu kuma yaşa. Dilediği kadar yaratır. Allah istediğini yaratır. Yehebu limen yaşa inasa. Dilediğine kız çocuk nasip eder, verir, hibe eder. Ve yehebu limen yaşa uz Dilediğine de erkek çocuk e, şey yapar. Bağışlar. Ev yüzev vücuhum zükranem ve inase veyahut da bazen hem erkek hem kız çocukları Cenab-ı Allah ne yapar? Karma yapar. Ve yec'alü men yeşev akima. Dilediğinde Allah Celle Celaluhu kısır bırakır. Akim yani çocuk doğuramaz halde bırakır. İnnehu alimun kadir. Allah Celle Celaluhu her şeyi bilendir ve de kadirdir. Gücü her şeye yeter Buna kimse mani olamaz. وَمَا كَانِ لِبَشَرٍ اَنْ يُكَلِّمَهُ اللّٰهُ اِلَّا وَحْيًا Bir beşerin şöyle diyelim Allah Celle Celaluhu'nun bir beşer ile konuşması hmm, o da doğru olmaz. Şöyle diyelim. Bir beşerin Allah'a muhatap olup onun kelamına mazhar olması mümkün değildir illa ancak şu şekilde olabilir. Vahyen ya vahiy olur. Ev min verayi hicab veya bir perde arkasından olur. Allah'ın konuşması. Ev yursile resulen fe yuhye bi iznihime yaşe veyahut da bir melek gönderip bir melek resul gönderip e, dilediği kadar melek vasıtasıyla vahiy gönderir Allah Celle Celaluhu. İnnehu aliyyün hakim. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu pek a, alidir, yücedir, yüksektir hakimdir, hikmetle iş yapar. Yani hikmeti gereği sebepleri vasıta yapar vahye. Yani burada vahyin üç çeşidini Allah Celle Celle söylüyor. Ya doğrudan doğruya vahiy bunu söylüyor. Veyahut da bir perde arkasından Allah'ın konuşması veyahut da melek vasıtasıyla konuşması. Evet. Ve kezalik ohayna ileyke ruhan min emrina. İşte biz sana emrimizden bir ruhu böylelikle vahy ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'e açıktan ruh kelimesi Kur'an kullanıyor? Sana ruh vahy ediyoruz. Yani ruh bir şeyin canlı olmasını sağlayan tabiri caizse Cenab-ı Allah'ın e, Muhyi isminin bir tecellisidir. Kur'an-ı ölü görünleri diriltmesi açısından bizim ruhumuzdur. E, veya bilemediğimiz anlamda Kur'an'ın yeryüzünde olması yeryüzünde ruhu sayılabilir. Bu da olabilir. İnsanlığın ayakta kalması için Kur'an bir ruh görevi görebilir. Bunlara açık bir O mea kün tetedrim el imanu. Sen kitap nedir, iman nedir, bunların ne olduğunu bilemezdin, ey Resulüm. Velakin nur an ancak biz onu bir nur olarak kıldık. Ruh, nur gördüğünüz gibi bakın bu kelimeler. Nehdi bihi men neşe min kullarımızdan dilediklerimizi bu nura hidayet ediyoruz. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukluğunda, küçüklüğünde kendisi vahiy gelmeden ben bir peygamber olayım işte insanları işte şöyle çağırayım. Böyle bir şeyleri yoktu yani Peygamber Efendimiz. Allah Celle Celaluhu vahyetti. Ondan sonra her şey başladı. Ve inneke le tehdi ila sırat-ı müstakim. Muhakkak ki sen de insanları sırat-ı müstakime hidayet ettirirsin. Yani onları doğru yola çağırsın. Sırat-ı lillahi lehu ma fis O ya yani o sırat-ı müstakim ki Allah'ın sıratıdır, yoludur. Elleri, yani sırat iki tarafı uçurum olan yola sırat denir. Yani ee, onu da söyleyelim. Sıratillahillezi lehumâ fissemâvâti ve fil ard. O yol ki semavat ve arzda ne varsa Allah'ındır. O Allah'ın sıratıdır. Öyle diyelim. Ela dikkat edin. İlallâhi tasirul umur. İşlerin gidip sayruret edeceği, varıp biteceği, işlerin gidip, gidip dayalacağı Allah'tır Celle Celaluhu. Başka yer Evet. Değerli abiler, muhterem abiler. Hakkınızı helal edin. Bugün biraz daha... Estağfurullah. İnşallah